Merhaba hepinize. Bugün de TestNG'de Allure Report konusunu bu videoda işleyeceğiz. Daha önce JUnit'te Extended Reports konusuna bakmıştık. Bununla ilgili JUnit'teki GitHub hesabından veya YouTube'daki videolardan bunları kontrol edebilirsiniz. TestNG'de de Allure Report konusunu bu videoda işleyeceğiz. Bununla ilgili kodlarımızı bu Java Selenium TestNG Lessons GitHub hesabından alabilirsiniz. TestNG hesabımıza geldiğinizde şimdi Allure Report'u yükleyebilmek için e, Extended Report'a çok benziyor bu report. Öncelikle pom X M L'e bir dependency yük kuracağız. Bu dependency için öncelikle M V N repository'e gidiyoruz. M V N repository'de M V N repository buraya Allure Allure TestNG yazıyoruz. Şu Allure tire TestNG. Allure'nu tire ortadan tire TestNG yazdıktan sonra gelen şu dependency seçeneğini alıyoruz. Burada çok yeniler var. Versiyon olarak biraz eskileri seçebilirsiniz. Şunu alayım ben. Eğer çalışmaz ise daha aşağı versiyonlara düşeriz. iki nokta yirmi dört. Bunu kopyaladım. Sonra pom X M L'e geldik. Ve pom X M L'de Allure Report dependency'sini ekledik. Bunu ekledikten sonra inceliyoruz şimdi. Şu an yüklüyor. Scan kırmızılık gitti, yükledi. Bunu kapatalım. Allure Report'u örnek olarak ben bu class'ta çalıştıracağım. Çalıştıracağım test şurası. Bu test üzerinde Allure Report'u deneyeceğim. Şimdi burada Allure Report'u kullanmak için bir description ekliyorum. Bakın Allure Report'tan geliyor. Testle ilgili açıklamamızı bunun içine yazabiliriz. Örneğin ben burada bu testte web tablosunun data almak kontrol edilecek diyeyim.
Description'ımız bu. Burada bu testin severity'sini de verebiliriz. Raporda bu görünecek, önemli mi değil mi? Gene Allure'dan alıyor bunu. Bu severity level'ını minor olarak veriyor. Daha yüksek önemli testlerde bunu değiştirebilirsiniz critical olarak. Ben önemsiz bir şey. Bunu raporda görünecek zaten. Tamam, bunu da verdim. Sonra burada açıklama test içinde stepleri yazmak için aynı Extended Report'taki gibi Allure diyoruz. Nokta info step, info değil, step, yanlış hatırladım şeyden. Extended Report'a gitti aklım. Step'in içine örneğin şu stepleri giriyorum. Bu step'te bu yapıldı. Sonra bu step'te şu yapıldı. Ardından da şurada driver kapatıldı. Evet. Bunları yazdım. Sonra bu testi koşuyorum. Bu testi koştum. Test çalışacak. Test çalıştıktan sonra Allure Report'un bir package'ı açılacak framework'te. O framework'ten çalıştırmamız lazım. Evet. Test çalışıyor. Pass oldu. Şimdi framework'e gidiyoruz. Ne için gidiyoruz burada? Allure Report'u bulmak için. Allure Report burada testte e, projenin altında, testin içinde de o değil. Bizim test buradan başlıyor. Bunun içinde değil bakın. Bunun altında değil. Burada yukarı seviyede, proje seviyesinde şurada görünüyor. Raporu bunun için açıyor. Allure Report burada görünecek. Şimdi içine bakalım. Allure Report'ta neler var? Açıyorum. Allure Report'ta bu şekilde JSON dosya formatına geliyor. Bakın, açtığımız zaman bundan bir şey anlamayacağız. Yani bu bir rapor mu acaba diyeniniz de olabilir. Bunların hepsi bu şekilde çıkıyor. Şimdi biz bunu okunaklı hale getirmek için bunu e, az daha önceki Extended Reports gibi görsel olarak anlayabilmek için konsolu açıyoruz ve konsola Allure serve Şöyle Allure serve boşluk Allure results. Allure boşluk serve boşluk Allure ortadan çizgi results. Bu H T M L formatına çevirecek bu JSON dosyasını ve raporu görüntülememizi sağlayacak. Ve bu şekilde açıldı. Bu raporumuz. Kategorizde <clears throat> bu, burada suite kısmı, suite kısmında şöyle koşulan testlerle ilgili bu dosyanın ismini görebiliyoruz. Grafikte bakın severity minor burada göründü. İşlediğimiz yer burası. Evet. Burada da şurada okuduğumuz gibi suites'te bakın şu cümleler, şu web table'ın üstüne bastım. Ee, bu cümleler benim az önce Allure Steps step olarak işlediğim, Allure Step olarak işlediğim şunlar yani. Şu. Bu Allure Step'ler burada Extended Report'taki gibi görünmüş oldu. Raporun formatı bu. Bunu dışarıya aktarmak için şurada download butonu var. Bu butonla, download butonu ile C S V Excel dosyası olarak bunu dışarıya aktarabiliyoruz. Buna bastığımızda yani virgüllü Excel'in arası virgüllü olan dosyaları o formatta açıyor. Bu şekilde dışarı aktarmış oluyoruz. Evet. Allure Report konusunda bitirdik. Özetle ne yaptık derseniz, öncelikle P O M X M L'imizi açtık. Orada P O M X M L'de e, M V N Repository'den aldığımız Allure TestNG dependency'sini buraya koyduk. Şu Allure TestNG dependency. Onu yükledikten sonra test class'ımıza geldik. Test class'ımızda raporda görünmesini istediğimiz description'ımızı buraya yazdık. Raporda görünmesini istediğimiz raporun önem derecesini buraya ekledik. Raporda görünmesini istediğimiz stepleri kendi elimizle yazdık. İstediğimiz cümle şeklinde. Ve ardından testimizi koşturduk. Koşturduktan sonra şurada açılan Allure Report package'ının dosyalarının JSON olduğunu gördük. Bunların okunabilir, yani grafik, görsel, doküman haline gelmesi için terminali açtık ve terminalde Şu komutu el, allure boşluk serve boşluk allure results komutunu yazarak terminalde ko, e, raporumuzu bu şekilde açma, açmayı başarmış olduk. Bir başka konuyla tekrar birlikte olmak umuduyla. Hoşçakalın.